Hepinize merhabalar, ben Onur. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün videomda sizlere karşımda görmüş olduğunuz Samsung Galaxy M otuz dördün kutu açılımı ve incelemesini yapacağım. Tabii incelemesini çok detaylı yapmayacağım. Sadece e, ön incelemesini göstereceğim. Telefon böyle bir kutuyla geliyor. Oldukça ince ve sade bir kutuyla geliyor. Şöyle telefonu açayım ben yavaştan. Şuradan telefonu çıkarıyoruz. Kutunun içi gördüğünüz gibi boş. Böyle bir ikinci kutu daha çıkıyor. Şöyle kaldırdığınız zaman telefonun kendisi gözüküyor. Burada ise büyük ihtimal garanti belgesiyle sim kart iğnesi vardır diye düşünüyorum. Evet, garanti belgesi çıktı kullanım kılavuzuyla beraber. Sonra içerisinden bir tarafı, iki tarafı da Type-C şarj kablosu çıktı. Şöyle göstereyim. İçinde başka bir şey yok. Telefon kendisi burada. Şöyle çıkarayım. Alt taraftan sim kart iğnesi çıktı. Bunu da kenara koyuyorum. Ve telefon kendisi bu şekilde gözüküyor. Şöyle arkası da bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi telefon bu şekilde oldukça sade ve düz bir yapıya sahip. Şimdi telefonu açıyorum. O sırada etrafına bakalım. Ön tarafta damla çentikli bir kamerası var. on üç megapiksellik bir kamera bu. Arka tarafta ise üç tane kamera var. elli megapiksellik ana kamera. Ana kamera şu. Üst taraftaki geniş açı kamerası. En alt tarafta da makro kamerası var. Şurada da bir tane flaşı var. Arkası plastik galiba. Evet, telefonu hızlı bir şekilde kurdum. Arka tarafta dediğim gibi kameralar var. üç tane arka arkaya dizilmiş. Çıkıntısı çok fazla değil. Kılıf taktığınız zaman o çıkıntı kaybolur büyük ihtimal. Masaya koyduğunuz zaman da çok fazla oynama yapmıyor. Bu konuda güzel. Arka tarafı kapak, arka taraftaki kapağı plastik. Ama elde tutarken elinizden falan kaymıyor. Yani yapısını e, iyi ayarlamışlar. Cam gibi ayarlamışlar. Kenardaki çerçevesi de plastik. Sol tarafta e, sim yuvası var. Sonra aşağı kısımda sol tarafta kulaklık girişi, ortada U S B girişi, sağ tarafta ise hoparlörü yer alıyor. Ee, sağ tarafa baktığımız zaman ise burada parmak izini görüyoruz. Parmak izine sahip telefon kilidini açma tuşu. Burada da ses açma tuşları var. Telefonun ana menüsü bu şekilde. Ekranı akıcı, yüz yirmi hertzlik bir ekranı var. Super AMOLED bir ekran aynı zamanda. Şu ayarlarına bakalım. yüz yirmi hertzlik ve altmış hertz arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bayağı bir F P S fark ediyor bu durumda. Biz fazla akıcı olsun ayarlayalım. Ayarları bildiğimiz Samsung'lar gibi. Telefon Android on üç ile geliyor galiba. Aynen, Android on üç ile geliyor. Şöyle bir kamerasına bakalım. Geniş açı kamerasında ciddi bir renk değişimi oldu nedense. Normal kamerada etrafı normal gösteriyorken geniş açıda bayağı bir, e, mavi tonlarını gösteriyor. Nedeni bilmediğim bir şekilde. Işığa doğru çevirince normal ama böyle karanlığa doğru bakınca nedense bir mavimsi gösteriyor.
Garip ayarlamışlar. Diyafram değeri geniş açının iki nokta dört galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ana kameranın diyafram değeri bir nokta sekiz. Şöyle elli megapiksellik modu var. Kamera destesini daha farklı yaparım büyük ihtimal. iki x hibrit zoom'u var. Toplamda on iki zoom yapabiliyor kamerası. Aynı zamanda telefonda optik görüntü sabitleyici de var. O yüzden çektiğiniz fotoğraflar gayet sarsıntısız çekebiliyorsunuz. Video konusunda dört tane video modu var. yedi yüz yirmi p otuz F P S, bin seksen p otuz F P S, bin seksen p altmış kare ve dört K otuz F P S olmak üzere farklı şeylere sahip. Oldukça rahat ve akıcı bir şekilde çalışıyor. Tabi geniş açıda desteklemiyor, sadece ana kamerasında destekliyor. Ama optik görüntü sabitleyici olması güzel bir şey. Süper dengeli modunu açtığınız zaman, e, yine mavimsi bir ekran oluyor ve bin seksen p otuz kare geçiş yapıyor. Şöyle bin seksen p altmış kare, dört K otuz F P S'de geçiş yapabiliyorsunuz. dört K'da da optik görüntü sabitleyici çalışıyor. Ama süper dengeli modunu sadece bin seksen p otuz karede açabiliyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. Buradan video sabitlemesini açıp kapatabiliyorsunuz. Kapattığınız zaman yine çok bir değişiklik olmuyor. Optik görüntü sabitleyici olduğu için kapatsanız bile gayet dengeli bir şekilde videoyu çekebiliyorsunuz. Böyle standart ayarları var. Daha fazlaya baktığımız zaman profesyonel fotoğraf çekimi, profesyonel video çekimi, tek çekim, gece modu, işte panorama, makro gibi, ultra ağır çekimi, ağır çekim gibi özellikleri de var. Pro modunu açtığımız zaman buradan bayağı serbest ayar yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Mesela buranın fotoğrafını çeksin istiyorum ben şu an. Gayet net bir şekilde fotoğrafını çekebildi. Buradan fokusunu da ayarlayabiliyoruz. Odaklama şeyini. Onu da arttırıp azaltabiliyoruz. Ama Pro modunda sadece on altı megapiksel ya da on iki megapiksel destekliyor. elli megapikseli desteklemiyor Pro fotoğraf çekiminde. Pro videoya baktığımız zaman ise bin seksen p altmış kareyi destekliyor. Bu güzel bir şey. Mesela buradan çekim yapacağınız zaman I S O ayarını düşürüp bu videonun kare hızını arttırabiliyorsunuz. Eğer ışık dengesi bozulsun istemiyorsanız bu Pro videoda çok işinize yarıyor. O konuda gayet güzel. Buradan beyaz dengesini falan da ayarlayabiliyorsunuz. Bunları yaptığı videoyu çekerken de ayarlayabiliyorsunuz. Sadece şey konusunda değil. Bakın şu an ayarlıyorum mesela. Şöyle göstereyim. Mesela şu an arkaya odakladı. Şu anda elime odakladı. Pro videoda çalışması güzel bir şey. bin seksen p altmış karenin. Aynı zamanda dört K otuz F P S'i de destekliyor. O da gayet güzel. Buradan kendisi hızlı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Pro videonun kapsamlı olması gayet güzel bir şey. O konuda dikkatinizi çekeyim.
Başka ayarları yok galiba. Ağır çekimde ultra ağır çekim yanlış bilmiyorsam dört yüz seksen karede çalışıyor ve yedi yüz yirmi p diye biliyorum. Ama istediğiniz kadar çekemiyorsunuz ultra ağır çekimi. Öyle bir durumum var. Mesela ayrıntılardan görebiliyor muyuz? Aynen yedi yüz yirmi p boyutunda çekiyor. Normal ağır çekime baktığımız zaman da normal ağır çekimde istediğiniz gibi çekebiliyor. O gayet güzel bir şey. Yani size kısıtlı bir süre sunmuyor. Ama çektiğiniz videolarda ses çıkmıyor, onu da belirteyim. Ve yine yedi yüz yirmi p'de çekiyor. Öyle bir durum da var. Makro modu var. Şöyle makro modunu göstereyim. Mesela şu an oldukça yakın çekim yapıyorum. Makro modu da fena değil. Yani düşük ışıkta yine güzel çekti. Şu açıda çektim çünkü. Şu açıda çektiğimi varsayın. Ona rağmen güzel çekti. Detaylı kamera testini yaparım belki. Çalışması fena değil. Exynos bin iki yüz seksen işlemcisi var. altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu bu. bir terabayta kadar da hafıza kart desteği var. Şöyle bir sim şeyini çıkaralım. Sim yuvasında kaç tane sim kartı sığıyor ona görelim. Bu şekilde bir sim kart yuvası var. Sim birde değil de sim ikiye taktığınız zaman e, micro S D kartı takamıyorsunuz. Micro S D kartı taktığınızda da sim, ikinci simi takamıyorsunuz. Öyle bir durumu var. Keşke üç tanesini, üçünü de aynı anda takabilseydik. O biraz kötü olmuş. Eğer iki tane hat takacaksınız bunu göz önünde bulundurun. Onun dışında şu anlık bahsedeceğim başka bir şey kalmadı. Kullanımı rahat duruyor. Elinize gayet güzel oturuyor telefon. Hiçbir sıkıntı yok. Elinizden falan da kaymıyor. Ee, şu anlık güzel duruyor. Ben dediğim gibi detaylı bir incelemesini yapmayacağım. Sadece kutu açılımını gösterdim ne çıktığını. Sadece detaylı bir kamera testi yaparım belki. Onun dışında bahsedeceğim bir şey kalmadı. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.